Sevdiye. Yine pa, pa, pa. sana verdim. Duramadım, yine geldi. Bu da benim derdim sen Diye Hadi söyle neredesin? neredesin? Sokaklarda bekledi beklettim. Polis gelir çocuk bilir haber verir Al kardeşi maneti gizle Şus reksin mesaj daşı reng Yedasız kein zufall strefa nein Yedatak könnte mein letzter sein Silah mit dabei russel sein mamay Stimmung eskid suvi der bi mer Mi trippel so suvi fan pensi Mi kamemus deli o beli gel Bi burası dekabuş Kom von der strasse wo kamerksin Das <laughs> heißt an die Bahnhof Vi fakat checken Als kind schon mal strasse gewesen Als all deine abis Die jetzt ihre Jahre verschwenden Yine inandım lafına Yine girdin kanıma daha geldim kapına, beni benden aldın da şana. Ben elimi sana verdim, vuramadım yine geldi. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim, vuramadım yine kadar ona bin Sevsem tam severim ama silsem arkamı bakmam giderim Beni bilenler bilir Rabbimden tek huzur ve sadık dostlarım. bilirim Hat gizli nasıl iş wollte Und me getan als ich sollte Anführer weil ich nicht folge Wenn ich will hole ich mir wieder ne Gold. Kriminelle Welt ja du weißt meine Hut brennt immer wieder frag meine Brüder Hier geht es drunter und drüber Wenn du dran zweifelst Digga komm rüber Yine inandım lafına Yine girdin kanıma bir daha geldin kapına beni benden aldın yanı başına Ben elimi sana verdim Allah'ın selamını verdik, ayağa kalkmaya tenezzül etmedik Laf konuştu. bu kardeş karşısındaki ayı mıdır dayı mıdır bilmeden acım kestik Barbekü pastayı kimse kimseye yedirmez aslan. Ortalık karışacaksa da bu yüzden karıştı. <laughs>